Selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrar karşınızdayım. İkinci e, dini sesli kitap. Başlık: Zilzal bizi uyarıyor. Umarım inşallah siz de benim gibi bundan istifade edersiniz. Ve Kur'an'a sıkı sıkı sarılırız. İnşallah itikadımız, imanımız kuvvet, kuvvetlenir. Şimdi başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dünyanın son günlerinde olduğumuzu artık hepimiz bilmekteyiz. Her başlangıcın başı olduğu gibi sonu da vardır. İnsanın sonu öldüğü gündür. Dirilişe kadar kabirde bekletilir ve berzah hayatında yeni bir başlangıca hazırlanır. Sonra ahiret hayatı sonsuz selamet ya da sonsuz ızdırap başlar. Bu süre dünyanın sonunu ve tekrar dirilişi ve mahkeme-i kübra'dan sonra ahiret hayatının başlayacağını habercisidir. Bir uyarıcıdır. Zilzal deprem anlamına geliyor. Ama depremin geldiğini veya geleceğini anlatmıyor. Kıyametin kopacağı günü anlatılıyor. Bu birinci sura üflemeyle olacak. Zilzal birinci ayetinde bize Cenab-ı Allah o günün dehşetini anlatıyor. Bu günü hayal edersek çok korkunç ve sarsıntı bizi beklediğini anlamış oluruz. Kabirlerimizden çıkartılıp ikinci kez sura üflenmeye, buna nefta deniliyor, dirileceğiz. Bu bize Zilzal ikinci ayette bildiriliyor. Tekrar diriliş bize şaşkınlık verecek. Ne olduğunu anlamaya çalışırken dünyada yaptıklarımızın hesabını vermek için mahşere, hesap yerine gruplar halinde yolculuğumuz başlayacak. Bu çetin yolculuktan sonra Mahkeme-i Kübra'nın kurul, kurulduğu Arasat Meydanı'nda toplanacağız. Amel defterimizin hangi taraftan verileceğini beklerken tanıdıklarımızdan kaçacağız. Düşünebiliyor muyuz? Çok sevdiğimiz evlatlarımızdan kaçacağız. Bu nasıl bir bekleyiş olacak? Dünyada işlediğimiz sevaplar, günahlar burada bir bir sinema perdesi gibi bizlere gösterilecek. Gizlediğimiz o günahlar, yediğimiz bu haramlar bir bir ortaya atılacak.
Utanç dolu, utanç dolu dolu bir bekleyiş olacak. Dünyada iken pişman olup tevbe istiğfarlarda bulunduğumuz günahlar hariç herkes bilecek ne gibi bir hayat yaşadığımızı, gerçek kimliğimiz ortaya çıkacak. Haklılar hakkını isteyecek. Zilzal yedinci ve sekizinci ayetlerde yaptığımız zerre kadar iyilikler ve kötülükler burada tartılacağını bildiriyor. Bu mahkemede iyilik ve kötülükleri en iyi, en doğru şekilde tartılacak mizanda, bunda dünyanın tartılarında olduğu gibi hiçbir hile olmayacak. Hiçbirimiz haksızlığa uğratılmayacağız. Orada torpil yok. Hakimi, avukatı satın alıp aleyhimize, lehimize konuşturmak yok. Her şey adil ve ispatlı. Dünyada işlenen hayır veya şerrin karşılığını ahirette ödül veya ceza olarak alacağız. Bu bize Zilzal suresinde açık ve net bildirilmektedir. Bunlar bir masal değil. Cenab-ı Allah'ın bize vahiy yoluyla bildirdiği sözler. Bu sözlere kulak asarak kurtuluşumuzu hazırlarız veya bu sözleri kulak ardı ederek kendimize yazık edenlerden oluruz. İnsanlar buna rağmen halen, halen uyuyor. İnsan, bu, insanlar buna rağmen halen kör ve sağır. Kıyamet gelmeden insanların uyanması için Cenab-ı Allah hastalıklar, sıkıntı ve musibetler veriyor. Zaman dar. Tevbe et, kalk, kulluk görevini yap diyor. İtikadı kuvvetli olanlar bu çağrıya karşılık vererek kulluk görevlerini yapmaya başlar. Şeytanın tuzağında hapseldiğini anlayan tevbe ederek imanlı bir kişi olarak yaşamaya başlar. Rabbim cümlemize Zilzal suresini idrak edenlerden ve hayatında tatbik edenlerden eylesin inşallah. İnşallah. İnşallah bu öykü, bu açıklama, bu Zilzal suresini bize ufkumuzu açar, bizi düşündürür, ahireti çokça düşündürür, çokça istiğfar edenlerden de eyler, çokça hamdü senalardan eyler. İnşallah Rabbim, Rabbimden sizlere sağlık, sıhhat, afiyet, ömür diliyorum. Hoşça kalın. İnşallah üçüncü hikayede buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Ben Latife Uğur.
Selamun Aleyküm.